Trump, gaflarına başkanlık koltuğunu devralmaya giderken başladı. Heyecanla araçtan inen Trump, eşinin de yanında olduğunu unuttu. Melania ise elinde hediyeyle arkada kaldı.
Because it's a hoax.
Are you, Mister President, are you worried about
That's enough. Put down the mic.
Özellikle alışılmışın dışındaki üslubuyla dikkat çeken Trump, medyaya hiç beklenmedik sert çıkışlar yaptı. Canlı yayında muhabirlerle kavga etti.
I'll tell you what, C N N should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for C N N.
Trump bazen de tüm diplomatik temayülleri bir tarafa bıraktı. Dünya liderleriyle ilgili sert ifadeler kullandı. Suriye rejimi lideri Beşar Esad'a hayvan, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a ise roket adam dedi.
The United States has great strength and patience, but if it is forced to defend itself or its allies, we will have no choice but to totally destroy North Korea. Rocket Man is on a suicide mission for himself and for his regime.
Trump çoğu zaman da ilginç tokalaşmalarıyla karşımıza çıktı. Trump'ın tokalaşmaları bazen karşısındaki liderin bileğini kırarcasına oldu, bazen de hiç bitmedi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la tam otuz saniye boyunca tokalaştı. Filipinler'de düzenlenen zirvede ise Trump'ı bir sürpriz bekliyordu. Filipin usulü tokalaşma. Tokalaşmayı bu kadar seven Trump, Almanya Başbakanı Merkel'in ise elini sıkmadı. Beyaz Saray'daki görüşmede gazeteciler iki liderden tokalaşmalarını istedi.
Thank you.
Amerikan Başkanı NATO zirvesinde yaptığı bir hareketle de zirveye damga vurdu. Trump, liderlerle yürüdüğü sırada öne geçmek için Karadağ Başbakanı Duško Marković'i itti.
Trump, İngiltere ziyaretinde ise nezaket kurallarını hiçe saydı. doksan iki yaşındaki İngiltere Kraliçesini tam on iki dakika ayakta bekletti. Trump askerleri selamlama sırasında da başına buyruk hareketleriyle tepki çekti. Trump, afet bölgelerine yaptığı ziyaretlerde gaflarıyla öne çıktı. Florence kasırgasının vurduğu bir eve giden Trump, ilginç bir tesellide bulundu.
Is this your boat, or is it just, did it become your boat?
No, it was, it was anchored out there. The other side is a lot worse.
Hey, at least you got a nice boat out of it.
Amerikan Başkanı Trump, Maria kasırgası mağdurlarına ise basketbol topu fırlatır gibi kağıt havlu dağıttı. Trump, Kaliforniya'da yangının haritadan sildiği ve cennet anlamına gelen Paradise kasabasının adını ise zevk anlamına gelen Pleasure'la karıştırdı.
I mean, as, as big as they look on the tube, you don't see what's going on until you come here. And what we saw at Pleasure, what a name right now. But what, what we just saw, we just left Pleasure. Paradise. For Paradise. And what we just saw at, at Paradise is just, uh, you know, it's just not acceptable.
Trump, Virgin Adaları'nın Amerika'ya bağlı olduğunu, kendisinin de başkanı olduğunu unuttu.
And I will tell you, I left Texas, and I left Florida, and I left Louisiana, and I went to Puerto Rico, and I met with the president of the Virgin Islands.
Trump'ın İsrail ziyaretinde yaptığı bir gafsa çok konuşuldu. İsrail'e Orta Doğu'dan geldiklerini söyledi. İsrail'in de bir Orta Doğu ülkesi olduğunu unuttu.
Did an incredible job. We just got back from the Middle East. We just got back from Saudi Arabia, and uh,
Trump bir seferinde de yeni bir uçak piyasaya sürdü.
in November, we started delivering the first F fifty-twos and F thirty-five fighter jets.
Trump sayıları karıştırmıştı. Norveç'e elli iki adet F otuz beş savaş uçağı satılmıştı.
Bir hastaneyi ziyaret eden Trump, çocuklarla birlikte Amerikan bayrağını boyadı. Ancak Trump'ın kendi ülkesinin bayrağını yanlış renge boyadığı görüldü. Kırmızı ve beyaz renklerde olan Amerikan bayrağının şeritlerinden birini kırmızı yerine maviye boyadı. Arjantin Devlet Başkanı'yla görüşen Trump çeviriyi beğenmedi. Sinirlenerek kulaklığı yere bıraktı.
I think I understood you better in your language than I did on this. That's it. I wanted to say that I've been friends with Mauricio for a long time.
Trump, G yirmi zirvesinde ise Arjantin Devlet Başkanı Macri tarafından karşılandı. Trump son gelen lider olduğu için platformda bekleyecekti. Ancak Trump, Macri ile tokalaştıktan sonra platformdan ayrıldı. Macri arkasından seslense de başarılı olamadı. Arjantinli bir yetkili de Trump'ın arkasından koştu. Mikrofonu açık kalan Trump'ın "Çıkarın beni buradan" dediği duyuldu. Macri de platformda tek başına kaldı. Arkasını döndü ve platformun basamaklarını inceledi. Trump, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un yirmi dört yaş büyük eşinin yaşına gönderme yaptı.
In less than two years, my administration has accomplished more than almost any administration in the history of our country. America's so true. Didn't expect that reaction, but that's okay.